Aydın'ın İncirliova ilçesine bağlı Kurtuluş Mahallesi'nde yaşayan beş çocuk annesi Aysel Dönmez'e iki bin on altı yılında fil hastalığı teşhisi konuldu. Hastalık kadının hızla kilo almasına neden oldu. iki yüz kiloya yaklaştığı için yürüyemez duruma gelen Aysel Dönmez hastalığından dolayı dışarı çıkamıyor. Dönmez yedi senedir zor bir süreç yaşadığını söyledi.
Vallahi kilo alma sebebim nasıl diyeyim, şekerden mi oldu bilmiyorum işte. Şekerim var işte. Ee, fil hastalığım var, kalp rahatsızlığım var. yedi seneden beri böyle çekiyorum işte, evde böyle kaldım evde işte. Fil hastalığı diye bir hastalık geldi. Beni hepten bıraktı. İki adım atıyorum, belt. Yani yürüyemem yani. Allah razı olsun işte sosyalden şey verdiler, kadınlar geliyor. Onlar temizliyor, ediyorlar işte. Ben de böyle hastalıkla uğraşıyorum. Hani diyorum olayım, ameliyat olayım, o da çok para istiyorlar. E onu da ben gücüm yok, veremem yani, olamam ki.
Dışarıya çıkmayı özlüyor musun abla?
Yok özle, özlemem de çocuğum ayıp ediyor, beni ağlatacak, <laughs> üzülüyorum diyor. Bir yere çıkamıyorum. Öyle deriz ama beni vurursunuz. Çıkma nerede? Kim özlemez? İstemez mi gitmek, çıkmak? İnşallah diyorum yani birileri duyarsa, yardımcı olurlarsa Allah razı olsun. İnşallah. Belki insanlarımız, duyarlı insanlarımız vardır inşallah. Vallahi Cumhurbaşkanımızdan da belki en çok ondan istiyorum, istiyorum yani. Ondan da bir yardım bekliyorum. Onu da çok seviyorum. Bir manayla inşallah beni de arar.